Öncelikle payda eşitleyelim. Bunu x eksi bir ile bunu da x ile genişletelim. Üst taraf n ile çarpıldığı için nx eksi n olur. Eksi diyoruz. M artı n x ile genişletildiği için eksi mx eksi nx olacaktır. Alt tarafta da x kare eksi x oldu. Eşittir bir bölü m diyoruz. Artı nx eksi nx birbirini götürür. Üst tarafta düzenlersek eksi mx eksi n, alt tarafta x kare eksi x ve bir bölü m olacaktır. Burada içler dışlar çarpımı yapalım. Öncelikle bunu çarparsak x kare eksi x eşittir diyoruz. Bu şekilde çarptığımızda da eksi m kare x eksi m çarpı n oldu. Hepsini sol tarafa atıp düzenleyelim. X kare başta durdu. Eksi x burada artı m kare x ve artı mn eşittir sıfırdır. X parantezine alırsak burada x parantezinde m kare eksi bir gelecektir. Başında x kare var. Artı diyoruz. Burada da artı m çarpı n eşittir sıfır var. Kökler toplamını bulmak istersek x'in katsayısının işaretini değiştiririz. Baş katsayıya böleriz. Başına eksi geldiği zaman bu yön değiştirir. bir eksi m kare bölü bir olur. Buna göre doğru cevabımız E seçeneğidir.